Hoş geldiniz. Güzellikleri yerinde görmek için geldiniz. Beldeğirmen'deki 600 yıllık çınarın kök salışına, Şerife Bacı, Halime Çavuş, Necibe Nine gibi tarihe adını altın harflerle yazdıran kadınlarımızın hayata meydan okuyuşuna, 40 odanın gururla bakışına tanıklık etmek için geldiniz. Bırakın kendinizi, size yeni ufuklar açacak doğru bir adrestesiniz. Taze baharlar gibi hoş geldiniz. Bu topraklarda gökyüzü düşer sulara, masmavi sular, yemyeşil ağaçlar görürsünüz. Dipsiz gölde o masmavi sulara düşmüş yemyeşil ağaçlar görürsünüz. Göğe uzanmanın sevinciyle coşarken suya bulanmanın kıvancını yaşayan ağaçlar. Saklambaç oynar güneş sizinle puslu sabahlarda. Gizemindeki sihre şaşarsınız. Takılı kalır bu pusun ardındaki güzelliğe aklınız, susar, sessizlikteki sesi yaşarsınız. Çiğ damlalarında bulursunuz tazeliği, ışığın bin bir türlü rengini. O su damlasıyla bir olur bir yaprağın ucundan seyre dalarsınız. Yükselir gökyüzüne bir günlük ömrüne keyifler sıkıştıran kelebeklerin kanat seslerini duyarsınız. İnce bir nakış gibi dişli kanatlarına ve bu saltanata inat kısacık emirleriyle süzülüşlerine hayran kalırsınız. Yaşlı kayaların arasında Şaşılasıdır insanımızın yaptıkları, ürettikleri. Güneşi bile süzerler imbiklerinden. Telaşsız, karınca misali çalışıp şikayetlenmezler. Onlar bizi biz yapanlarımızdır. Etli ekmeğimize, kaşık helvamıza lezzet katanlarımızdır.
Mimarisi başka, doğası başkadır. Gün doğumu yeni heyecanlara, gün batımı aşklara tanıklık eder. Bazen ürpertecek kadar dehşetli, bazen geçmişte salınacak kadar otantiktir. Renk cümbüşüdür kıyafetler, nakışları bile geniştir. Sanki bir masal kahramanı olmasıdır tarih öncelerinden. Günümüze kadar gelen bir gezgin olur çıkarsınız belki. Yaşarsınız içinde geniş bir zamanın, sürgün bir saat kulesinin zaman vuruşlarında kaybolursunuz. Liva Paşa Konağı'nın baş odasında kahvenizi yudumlarken kalenin burcundan şehri seyredalar, şadırvandan içinize soğuk sular serpersiniz. Masal gibi çocukluğunuzdan çıkıp gelir pamuk şekerciler. Kim bilir belki güvercinlere yemler atarsınız Nasrullah'ta, bin bir arasında bir çift kanat olursunuz belki de. Konaklar canlar barındıran, her taşından sesler yankılanan konaklar. Tarihin gizemli saltanatları, gıcırdayan merdiven basamaklarıyla çağrıştırır geçmişi davetkardır. Zamandan koparsınız, kendine özgüdür, benzemez diğerine. Her biri başka bir hayata tanıklık eder. Ayrıntılar zerafetidir konakların. Geçmişten günümüze bir köprü kursak, anlatsak, ifade etmeye yetmez tüm sözcükler. Muhteşem, olağanüstü demeler, tarih yaşatılır ve yaşanır bu coğrafyada. Evliyaları tarihin sessiz tanıklarıdır. Hala her güzel olaya şahittir Şeyh Şaban-ı Veli. Gelinlik kızların erliğe adım atanların uğrak yeridir. Siz bu yerlere tarihlere hemhal olursunuz.
Münire Medresesi'nin tarihi dokusunda sazdan şemsiyeler altında kuşburnu çayınızı yudumlarken belki bakır bir tepsi ya da kulpsuz bir fincan olur, belki Eflani Konağı'nın cihan nümasında salınır durursunuz. Ve bir akşam saatinde bu kültür ve doğayı sinesinde barındıran şehrin ışıltılı yüzüne bakıp hafifçe ürperirken akşam rüzgarıyla Karaçomak Deresi'nde yön bulan yolculuğumuza son noktayı koyup iki yana ayrılarak sizi selamlayan Kastamonu'ya iyi ki varsın Kastamonu ve iyi ki geldim dersiniz. Çünkü siz Kastamonu'yu görmeden, bu muhteşem kültür ve güzelliği yaşamadan eksiktiniz. Şimdi tamamlandınız. Güle güle efendim.